Hoş geldiniz. Metin Temel ve Zekai Aksakallı kahramanlıkları yaptıkları ile tescilli olan iki generalimiz son Yüksek Askeri Şura toplantısında emekliye sevk edildiler. Peki ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nde büyük bir general açığı olmasına rağmen böylesine yararlı iki general neden, niçin emekli edildi? İşte bunun perde arkalarını sizlere aktaracağım ama önce gündemdeki şov bağlamında söyleyeceklerim var. Malumunuz Ayasofya istismarı devam ediyor. Ayasofya utanmazlıkları devam ediyor ve dahası Ayasofya yalanları devam ediyor. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan adeta devlet imamı görüntüsü vererek Ayasofya'da Kur'an-ı Kerim okudu. Laik bir devlette bu normal midir? Bunun anlamı var olan üstünde yemin edilen anayasa ile çelişmek değil midir? Bir. İkinci husus, orada Diyanet İşleri Başkanı var. Pekala Kur'an-ı Kerim'i o okuyabilir. Keza çok sayıda din görevlisi var. Onlar da yapabilirdi. Cumhurbaşkanı niçin böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Yoksa bazılarının iddia ettiği gibi inanç istismarı mı söz konusu? Aynı şekilde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neredeyse iki haftadır Ayasofya ile yatıp kalkıyor. Mesaisinin bir bölümünü orada geçiriyor. İki kere gitti, incelemeler yapıyor. Dahası var. Oraya serilecek halının rengini bile Recep Tayyip Erdoğan'ın seçtiği iddia ediliyor. Pardon ama Cumhurbaşkanı'nın vakti kıymetli değil mi? Neden, niçin vaktini oraya harcıyor? Öyle ya, bu ülkenin Cumhurbaşkanı daha iki gün önce toplanan Milli Güvenlik Kurulu toplantısını kırk beş dakikada bitirmiş idi. M G K toplantısı Türkiye'de devletin en üst organının toplantısı ki Türkiye'nin bugün itibariyle devasa sorunları var. Hem içeride hem dışarıda. Sadece Suriye, Libya, Ermenilerin Azerbaycanlı kardeşlerimize saldırması, Ege'deki rezaletler, Doğu Akdeniz'deki rezaletler, Turizmde Avrupa Birliği ülkelerinin uyguladığı ambargo ve Fransa-Yunan kışkırtıcılığı derken pek çok sıcak gündem başlığı var iken maalesef demin de söyledim, kırk beş dakikaya bitirildi bu toplantı. Yoksa sorunlar mı hafife alındı? Yok, Recep Tayyip Erdoğan'ın başka acil işleri vardı da zamanı mı yoktu? Zamanı yok ise Ayasofya'ya ayrılan bunca vakit neden? Aynı şekilde Recep Tayyip Erdoğan efendim Ayasofya'da kılınan cuma namazına üç yüz elli bin kişi katıldı buyurdu. Pardon ama buna niye ihtiyaç duydu? Neden insanların oraya gelmesini önemsiyor? Ne yani bunun üzerinden yine namaz üzerinden, cuma üzerinden e, siyasi istismar mı yapıyor? Konsolidasyon peşinde mi? Kendi seçmenini bu şekilde hızaya mı çekmek istiyor? Bunlar soru olarak yine e, kamuoyunun dilinde, gündeminde değerli seyircilerim. Bir başka şey, Diyanet İşleri Başkanı kürsüye, hutbeye kılıç ile çıktı. Vallahi ben onlarca yıldır cuma namazına giderim. Hiç hutbeye kılıç ile çıkan bir hocayı görmedim. Çok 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 nadir olarak onu da okudum. Görülen bir olay bu kılıç ile hutbeye çıkmak. Fetih zamanlarında olur. Diyanet İşleri Başkanı ya da iktidar neyi fethetti de efendim hutbeye kılıç ile çıkılıyor? Ortada bir fetih filan yok. Tersine ortada bir e, vurgun var. Tersine ortada bir toprak kaybı var. Yunanlıların Lozan'a göre Türk toprağı olan on sekiz adamızı işgal var. Pardon ama bu işgal adına mı kılıç ile çıkıldı oraya sorusunu ister, ister istemez ironi olarak sormak istiyorum. Yine Diyanet İşleri Başkanı'nın efendim Ayasofya e, vakıftı. Bu vakfın e, vakıf senetleri ortada. Bunun e, müzeye çevrilmesi işte hataydı. Bunu yapanlara e, lanet olsun şeklinde ifadeler kullandı. Burada kastettiği Mustafa Kemal Atatürk mü bilmiyorum. Zira o yönde yorumlar, değerlendirmeler var. Bakın eğer kastedilen örtülü olarak o ise Diyanet İşleri Başkanı'na buradan şunu söylemek isterim. Başkan, sen o hutbeye çıkıyorsan Atatürk sayesindedir. Atatürk olmazsa bugün İstanbul evet Bizans'ın bir e, unsuru olurdu. Atatürk olmasa, ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da kuran odur, sen o makamda oturamazdın. Dolayısıyla dağılan bir imparatorluğun küllerinden bağımsız bir devlet yaratan şanlı bir kahramanı bu şekilde ima yolu ile bile olsa lanetliyor isen, eğer amacın bu ise, bu ise ben de bu laneti bir vatandaş olarak aynen size iade ediyorum. Hayır, bu değil ise mesele yok. Sevgili seyircilerim, bir başka şey, Ayasofya içinde Meryem Ana Mekanı diye bir bölüm var. Hristiyan e, inancına göre o mekana ayak basılmaz. Aa, dün baktık oraya yine ayak basılmadı. Pardon ama bir karar verin, Ayasofya cami mi, kilise mi? Cami içinde kilise olmaz. Bakın niye o alana ayak basılmadı? Bir de ikonlar var orada. Bakın Türkiye Gazetesi'nin, ki dinci bir gazete, Cemaat Gazetesi, Işıkçıların gazetesi, Tayyip Erdoğan'dan daha Tayyip Erdoğancı ve orada bir yazar var, Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. Ekranlardan dedi ki Ayasofya'nın açıldığı saatlerde pek çok ekrana çıktı ve canlı yayında dedi ki Ayasofya'nın içinde putlar var. Kastettiği efendim ikonlar ve orada Bizans fahişesinin resmi vesaire. Hayır dedi, bunlar orada olmamalı, bunlar kaldırılmalı. Aksi takdirde burası cami hükmünde olmaz. Önce siz bu Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'e cevap verin. Ne demektir bir caminin içinde ayrı ayrı mekanlar oluşturmak? Demin de söyledim, Hazreti Meryem mekanını oluşturmak. İslam'da var mı böyle bir şey? Yoksa sizin amacınız Fethullah misali Hristiyanlıkla Müslümanlığı birleştirip yeni bir din yaratmak mı? Nerede o sözde cübbeliler, nerede o sözde ehli sünnet geçinen türediler? Gelelim manşet konumuza. Metin Temel, Zekai Aksakallı neden emekli edildiler? Ankara'nın öbür yakasında bu bağlamda birkaç yorum var, farklı değerlendirmeler var. Birincisi Metin Temel'in on beş Temmuz darbe akşamı Akıncı'da bulunan herkes FETÖ'cü olma noktasında şüphelidir ifadesi. Evet, bu Genelkurmay ve Hulusi Akar tarafından not edildi.
Yani orada Hulusi Akar ve pek çok komutan vardı. Bizleri mi ima ettiler denilerek Metin Temel'e karşı kin duyuldu. Sadece bu değil, Metin Temel tıpkı Zekai Aksakallı gibi malumunuz Suriye ötesinde yapılan iki büyük harekatta başarı elde etmiş, zafer kazanmış kahramanlardır. Ve o kahramanlık noktasında Genelkurmay ödüller verirken Metin Temel'e sorulmadı. Metin Temel'in tavsiye ettiği isme ödül verilmedi. Metin Temel de haklı olarak buna tepki koydu. Zekai Aksakallı içinde on beş Temmuz iki bin on altı darbe gecesi bağlamında söylediği şu ifade Hulusi Akar ve komuta heyetini ama özellikle Hulusi Akar ve sarayı çok kızdırmış idi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde olağanüstü durumlarda, bu tür kalkışmalarda en temel şey kışlayı terk etmeyin emrinin verilmesidir. on beş Temmuz akşamı Boğaz Köprüsü kesildiğinde Genelkurmay niçin, neden böyle bir emri vermedi? Oysa bu emir verilmiş olsa idi kalkışma baştan önlenir. İşte bu beyanı yine Hulusi Akar ve sarayın tepkisini çekti. Zira bu ifadeyi kimileri yapılan darbenin aslında önceden bilindiğini ve darbe sonrası ikinci bir darbe zemini yaratma adına buna olur verildiği, kontrollü darbe yapıldığı e, yorumlamalarına gerekçe yapılır e, endişesi ile Zekai Aksakallı yine e, Hulusi Akar tarafından hedefe oturtuldu. Yine Metin Temel ile Zekai Aksakallı ve hatta buna Cihat Yaycı'yı da ilave edelim. Cihat Yaycı malumunuz istifa etti ya da istifa etmek zorunda kalmıştı kısa bir süre önce. Bu isimlerin kamuoyunda çok bilinmesi, kamuoyunda imajlarının, e, itibarlarının, popülaritelerinin zirvede olması, bu tablo Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki emir komuta olayını olumsuz etkileyeceği düşünülmüş. Yani Türk ordusunun geleceği emir komuta silsilesinin bekası adına bu adım atıldığı değerlendirmeleri var. Bir başka yorum, Metin Temel ve Zekai Aksakal ve hatta Cihat Yaycı gibi isimlerin çok sevilmesi ve bunların muhtemel bir darbe yapılanması, junta yapılanmasının başına geçmesi halinde o darbenin başarılı olabileceği ya da o darbenin Türk Silahlı Kuvvetleri'ni e, sıkıntıya sokabileceği değerlendirmesi var. Yani çok çok düşük bir ihtimal dahi olsa bu dikkate alındı ve silahlı kuvvetler içinde böyle önder olabilecek, lider olabilecek isimlerin e, varlığına müsaade edilmedi. Yine bir başka değerlendirme, Saray ve Hulusi Akar'ın e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne tamamen ipotek koyması, tamamen kontrolü altına alması, hangisi doğru? Bunu siz sevgili seyircilerime bırakıyorum. Bizi izlemeye devam edin.